Arkadaşlar merhabalar. Bugün size yeni bir diziden bahsedeceğim. H B O'nun yeni dizisi Lovecraft Country on altı Ağustos iki bin yirmide ilk bölümüyle izleyicisiyle buluştu. Türkiye'de de ilk bölümü on yedi Ağustos'ta beIN Connect'te yayınlandı. İlk sezonu on bölümden oluşacak dizi Matt Ruff'un iki bin on altıda yayınlanan aynı adlı romanından uyarlanıyor. İşin uyarlama kısmında Misha Green ve Jordan Peele var arkadaşlar. Yine J J Abrams da yapımcılardan birisi. Dizi kayıp babasını aramak için amcası George ve arkadaşı Letitia ile yollara düşen Atticus'un hikayesini anlatıyor. bin dokuz yüz ellilerde siyahlara yönelik ırkçılığın yoğun olduğu bir dönemde geçiyor hikaye. Ve ilk bölümde bu anlamda politik durumu saklamadan gösteriyorlar. Siyahların renkli olarak anıldığı ya da işte colored diye geçiyor. Otobüste, kafede ve beyazlarla ortak alanları paylaştıkları birçok alanda ayrı tutuldukları, arka taraflara itildikleri bir dönem. Yani aslında aynı ortamdalar ama hep arka taraftalar ya da işte onlara ayrılmış özel yerler var. Yani beyazlarla bir arada bulunamıyorlar. Korku fantazi türünde olan bu dizinin Jordan Peele'nin ellerine teslim edilmesi elbette tesadüf değil. Bunun yanında dizinin adının da Amerikalı yazar H P Lovecraft'tan esinlenildiğini de belirteyim. Kendisi korku türünün en önemli temsilcilerinden birisidir. Ee, bunun yanında ırkçılığıyla da bilinmektedir. Ee, en azından ırkçı söylemleriyle bilinmektedir. Ee, ki Atticus ve amcası George ile yaptıkları bir konuşmada da buna atıf yapıyorlar. Ee, amcası böyle kitaplarla haşır neşir birisi. Aynı şekilde Atticus da öyle. Ee, On the Creation of Niggers adlı bir şiirden bahsediliyor. Bu zencilerin yaratılışı üzerine diye çevrilebilir. Babasının bunu ona ezberlettiğini söylüyor Atticus. Bu şiirde siyahların yarı insan ve canavarlar olarak tasvir edildiğini de eklemek gerek. Yani Lovecraft bu hikayede bir ırkçı olarak anılıyor demek bence yanlış olmayacaktır. Atticus yollara düşerken amcası da onunla geleceğini söylüyor. Amcası siyahlar için güvenli yollar rehberi çıkaran birisidir. Ayrıca babasını bulmaları için ellerindeki tek ipucu da onun yolladığı, yani babasının yolladığı mektuptur. Atticus'un annesinden gelen doğum hakkından bahsediyor babası bu mektupta ama ne olduğunu söylemiyor, yani ayrıntı vermiyor. Bunu büyük ihtimalle ilerleyen bölümlerde göreceğiz, öğreneceğiz. Zaten ilk bölümün sonunda da bununla ilgili ufak böyle bir izlenim uyandı bende. Letitia ise uzun süredir gelmediği kasabasına parasız kalınca dönmek zorunda kalıyor. Atticus'la çocukluktan tanışıyorlar. Yani mahallenin bilinen, tanınan bir insan aslında. Onların gidecekleri yerde erkek kardeşi yaşamaktadır ve böylece Atticus ve George'un peşine takılır. Ekibimiz hem Atticus'un babasını aramak için hem de George'un rehberini oluşturmak için hareket ederler, yola düşerler. Girdikleri bir kasabada daha ilk dakikadan yanlış bir yerde olduklarını hissederiz. Siyahların dışlandığı, ikinci sınıf vatandaş gibi görüldüğü bir kasabaya girerler ki o dönemde zaten birçok yer böyledir arkadaşlar ama bazılarında ekstra bir durum var. Bir lokantaya oturup sipariş verirler fakat kasadaki çocuk telefonla birilerini arar. Zaten Atticus burada daha önce bir olaylar yaşandığını fark eder. E, bu sırada da Letitia da telefon konuşmasını duyar ve ekibimizi uyarır.
E, zaten o anda da silahlı bir grup gelir ve lokantaya doğru yönelir. Amaçları ekibimizi bildiğiniz katletmektir. Ancak son anda bunlar durumu fark edip kurtuluyorlar. İlk bölümün adı da bu arada arkadaşlar Sundown. E, bu isim aslında tesadüfi bir isim değil. Sundown kasabaları diye Jim Crow yasaları denilen bir yasanın uzantısı olarak görülen, siyah ve beyaz ayrımcılığının alenen işlendiği yerler olarak Amerika'da o vakitler varlığını sürdürüyor bu kasabalar. Ama genelde böyle bir şey yok. Yani tamamen o kasabadaki yaşayanların uydurması bir şey. Onlar da bu adla anılan bir yere gidiyorlar. Yani e, gittikleri kasaba Sundown kasabalarından birisi. Siyahların gün batımından sonra ortalarda görünmemesi üzerine bir durumdur aslında bu. O kasabada gün batımından sonra siyah olduğu zaman kendilerinde onları vurma hakkı gören insan gruplarının yaşadığı yerler buralar. En azından dizinin anlattığı hikaye böyle diyebiliriz. Zaten yine böyle bir kasabaya girdikleri bir vakitte kasabanın şerifine yakalanıyorlar. Ondan kurtulduklarını sanırlar ancak ekibimiz şerif ve diğer pol- polislerle birlikte ormana sürükleniyorlar. Çünkü yolunu kesiyorlar. Hakim güç için onları öldürüp bir kılıf bulmak zor olmayacaktır. Yani birçok iftira atılabilir onlar için. Çünkü hem yabancılar hem de siyahlar. Yani bu zaten ikisi de yani onların ölümleri için bir neden. Bu kadar basit. Yani hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Bu kasabanın yabancısısınız ve siyahsınız. Yeterli. Ancak tam da Lovecraft'ın, yani H P Lovecraft'ın korku hikayelerinin gerçekleşmeye başladığı anlar bu vakitlerde başlıyor arkadaşlar. Artık akşam olmuş, gün batmış, bir anda yaratıklar ortaya çıkıyor ve polislere saldırıyorlar. Ve sadece polislere, yani bu beyaz polislere saldırıyorlar. Bu da önemli bir detay aslında. Ee, ilk bölümün aslında gelecek olayların kapısını araladığı, ufak detaylar verdiği bir anlatı olduğunu düşünüyorum. Zira Atticus'un annesi sayesinde onun hayatına dair yeni hikayeler, hatta hatta Letitia ve diğerlerinin ilişkileriyle birlikte ortaya bambaşka korku dolu bir hikaye çıkacağını düşünüyorum. Lovecraft Country, siyah karşıtlığı, ırkçılık gibi bir politik noktadan korkunun, yaratıkların, fantastik bir hikayenin kapısını aralıyor. İlk bölüm sonunda beyazlarla dolu bir malikaneye girerlerken de evinize hoş geldiniz denmesi aslında başka güçlerin de ortaya çıkacağının habercisi gibi. Zira o dönemde ve biraz önce söylediğim Sundown kasabalarının yakınındaki bu yerde üç siyaha karşı böylesine hoş bir tutum fazlasıyla yadırganacak türden aslında. Romanın nasıl olduğunu, ne anlattığını bilmediğim için kendimi dizinin akışına bırakacağım. Her hafta yayınlanacak. H B O'nun kötü bir iş çıkaracağını sanmıyorum. En azından ilk bölüm itibarıyla hem dönemi iyi yansıtması, hem atmosferi hem de politik anlamda duruşunu göstermesi açısından diziyi başarılı buldum. Bunun yanında fantastik korku türünün de iyi bir örneğini sunacağını düşünüyorum arkadaşlar ve size de diziyi izlemenizi öneriyorum. En azından ilk bölüm izleyip bir karar verebilirsiniz diye e, düşünüyorum. E, siz de eğer izlediyseniz yorumlarınızı bekliyorum. İlk bölüm için ve genel olarak bir izlenim videosuydu bu. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.